Selam arkadaşlar, Minnoş Dükkan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hep shorts videoları yüklüyoruz, canlı yayın açıyoruz. Çekiliş çekiliş demiştiniz. Bu kez çekilişi böyle bir videoyla yapmak istedim. Neler hazırladım? Sizler için böyle güzel bir kutu yaptım. Bu kutuda neler var? Şöyle birlikte bir bakalım. Önce herkesin çok istediği sürpriz paketlerden şöyle bir tane Bubble Up Beanie koydum böyle. Bu kutuları hepiniz çok seviyorsunuz. İçlerinden sürpriz ürünler çıkıyor. Şöyle buradaki karakterlerden biri çıkıyor. Bir tane bundan kutuda olsun istedim mutlaka. Genelde çok sevilenlerden seçtim. Sizin de daha önce bana söylediklerinizden. Şöyle yine çok sevilen bir tane Stitch'li bricks ekledim. Ufak Lego parçaları var içerisinde. Bunları da yapmayı çok seviyorsunuz. Bir tane Lego ekledim. Tabii en çok canlı yayınlarda istenen, benden açmamı istediğiniz Sonny Angel'lar var. Yine canlı yayında beraber karar verdiğimiz en çok satanlardan 3 tane Sonny Angel ekledim. Şöyle bir tanesi Sweet serisi. Bunda da buradaki karakterlerden biri çıkıyor. Daha önce canlı yayında çokça kez açmıştık bundan. Sonra yine çok sevilenlerden biri kedili seri. Burada da burada gözüken karakterlerden biri çıkıyor. Ve olmazsa olmazımız Kuromi serisi. Burada da yine kenarda gözüken Sanrio karakterlerinden bir tanesi çıkıyor. Sürpriz paket olarak bunları ekledim. Bunlar yine en çok sevdiklerinizdendi. Bunun dışında dedim ki benim yine en çok sattığım ve sorulanlardan bir tanesi Serve Deep kalemlerden ekleyeyim istedim. Onda da şöyle buna uygun bir ajanda seçtim. Göstereyim hemen. Şöyle bir akademik ajanda. Sarı renk ajandamız var. Ajandanın yanına da Serve Deep bu sarı renk yakışır diye düşündüm. Bu akademik ajandada ders notlarınızı, sınavlarınızı tarihleriyle not alabileceğiniz bölümler var. Ağustos 2026'ya kadar kullanabiliyorsunuz. 16-23 boyutunda 176 sayfalı yıllık, aylık, haftalık, günlük takvim sayfaları var. Ders programı bölümleri var. Doğum günü sayfası var. Hedefler, yapılacaklar, hatırlatma ve notlar bölümü var. Yine ayrıca not sayfaları ve projeler bölümü var. Öğrenciler için bence çok güzel bir ajanda. Bunu da böyle paketimize ekledim. Sonra yine canlı yayınlarda açtığımız videolarda sizlerin de çok sevdiği Şöyle güzel bir moj moj ekledim. Bu da yine bununla uyumlu olsun diye sarı renk seçtim. Böyle nasıl buldunuz bilmiyorum. Buradaki kutuyu bir kişiye hediye edeceğim. Detayları açıklamada yazıyorum. Yapmanız gerekenler çok basit zaten. Bizi takip etmeniz, YouTube kanalımızdan abone olmanız, videoyu beğenip yorum yazmanız. Yorumlardan seçeceğimiz bir kişiye bu paketi yolluyorum. Biliyorsunuz ben böyle çok sık sık çekiliş yapıyorum. Bazen shorts videolarında, bazen Instagram'da, bazen de işte bu şekilde videolarda çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişimizin detayları açıklamada yazıyor. Sonrası için yine tekrar beraber bana fikir verebilirsiniz. Bir sonraki çekilişte ne verelim? Sizlerin en sevdiklerinden böyle ara ara çekilişler yapmaya devam edeceğim. Bizleri izleyenlere, takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.